Amin. Millet şimdi evinde oturmuş rahat dinliyor. Dinlesin, ne yapalım? Şimdi biz desek ki illa buraya gelen dinleyecek. Olur mu bu? Ya mübarek adam şimdi. Amerika'dan beri adam dinliyor. Portekiz'inden, Polonya'sından, şurasından. Şimdi burada Fransa dolu, Almanya dop dolu. Bu kadar insan dünyanın neresinde? İnsan dinliyor. Biz şimdi buraya elli kişi, yüz kişi gel. Bilemedim bin kişi gelsin yani. Bu kadar dünyada insan var yani. İlla buraya gelen dinlesin. Var mı böyle İslamiyet ya? Tabii ki bu cihazlar kullanılmak mecburiyetindedir. Farz oldu şimdi bunlar. Farz oldu. Niye? Adam evinde oturduğu yerde zehirleniyor. Sen ona ilaç götürmen farz değil mi? E ne yapacağız? Ne yapalım efendim? Biz hoparlöre de konuşmuyoruz, radyoya da konuşmuyoruz, internete de konuşmuyoruz, televizyona da çıkmıyoruz. E biz ehli sünnet üzereyiz. E bu millet ne yapacak? Ne yapalım? Bize gelecek. Böyle bir şey yok arkadaşlar. İlla bizim camide gelip dinlemek zorunda. Böyle bir şey yok. Hidayet ancak beni gelip dinleyen bulabilir. Yoksa öyle radyodan, teyipten hidayet olmaz. E bunu diyen sapıktır ya. Bunu diyen ahmaktır. Niye ahmaktır? E çünkü bundan ahmak adam olur mu? Adama diyorum ki ne var? Bu adam kaset dinledi, namaza başladı. E şimdi sana sorarsak sen diyeceksin ki sen o namazı bırak, gel ben anlatayım, bir daha benden başla. Öyle mi diyeceksin? Kasetten hidayet olmaz. Anladık da adam zinayı bıraktı şimdi. Devam mı etsin? O kasetten dinlediği için olmadı. Böyle şey olur mu ya? Bunlar çok cahil adamlar bunlar. Bunların sakalına da aldanmayın. Hoca kıyafetine aldanmayın size. Mutlaka tebliğ aletleri kullanılacak. Efendimiz ne buyurdu? Şimdi biz bu işleri niye serbest ettik? Garip zaman, ahir zaman. Ne zamandayız dedi ya kendisi. Bu efendinin sözüdür. Ve son sözleri budur. Yani evvelki sözlerinde sıkı tuttuk dedi ama o zaman bu, bu kadar şey yoktu, ifsat. Şimdi ne oldu? E yeni çıktı bunlar da, bu internetler yeni çıktı. Kaç sene oldu ya? Televizyonların bu kadar kanalı kaç sene oldu? Bunlar yeni işler. Ve a'iddu lehum mestata'tum min kuvve. Düşmana karşı ne hazırlayın? Gücünüz yettiği kadar kuvvet hazırlayın. Yani hazırlayın. Ne demek bu? Karşı taraf hangi silahı kullanıyorsa o silahı kullan. Adam atom atıyor. Sen efendim tüfek bile attığın yok. Kılıç sallıyorsun ya. Böyle olur mu? Adam karşıdan şey atıyor, sen ne olacak? Sen yakınlaşman lazım ki mevzi alacaksın da ok atacaksın. Sen çoktan o zamana kadar öleceksin zaten. Adam uzaktan atıyor. Sen de uzaktan atacaksın. Adam uydudan konuşuyor, sen de uydudan konuşacaksın. Adam radyodan konuşuyor, sen de konuşacaksın. Adam internetten bozuyor, sen internetten düzelteceksin. Ne yapalım?
Mecbur olduk. Efendi Hazretleri bir keresinde ne buyurdu? Televizyona çıkmamız meselesinde sorduğumuzda ne yapalım? Bizi mecbur bıraktılar. Bu kadar yanlış konuşup milleti saptırıyorlar ya, mecbur bıraktılar bizi. Cevap vereceğiz. Söz budur, hak budur, hakikat budur. Bundan başka konuşan, dedim Efendi Hazretleri inanmıyorlar, etmiyorlar. Yalan söylüyorlar dedi. Onlar yalancıdırlar dedi. Kıskanıyorlar. Kıskançlık yapıyorlar. Bu kıskançlığın da ilacı yok dedi. Onun için biz şimdi onları bırakalım şimdi. Bunlar hocayım geçinen adamlar, milleti düzeltecek, kendi hasta. Bunu kimse tedavi edemez. Onu öyle bırakacağız. Ne yapacağız biz? Derdine derman arayanlara bari yetişelim. Bu kadar insan e, mevzu bekliyor, ilim bekliyor, konu bekliyor, soru soruyor, cevap bekliyor. Hangisi haktır, hangisi hidayettir? Gırıla gidiyor televizyonlar. Her akşam bir tanesi. Üç kere boş ol desen bir kere boş olur diyor adam şimdi. Adam karıyı üç kere boşamış. Karı boş olmuş tamamen. Şimdi tekrar efendim bu hoca böyle dedi, hadi gel. Zina yaptıracak adama ya. Üç kere boş ol dedi mi üçü de gider. Bir olur mu bu ya? Bu İbn Teymiye'nin fetvasıdır. Yalan yanlış sapık bir fetvadır. Dört mezhepte yok böyle bir şey. Sen boş ol deme ya. Sen ne boş ol diyorsun? Alıştırma bu lafları ağzını. Adama diyor üçü bir sayılır. Bütün millet bunu dinliyor. Milyonlarca insan dinledi bunu şimdi. Bu kadar mesele var. Bu evlilik meselelerinde. Ne olacak? E biz şimdi buna cevap vermeyelim. Nasıl vermeyeceğiz ya? Adam gitti boşadığı kadını tamam hocaya göre diyor bir talak sayılırmış gel geri diyor zina edecek şimdi. Çocuğu olsa veledi zina olacak. Bu ne tehlikeli bir iş ya. Ne tehlikeli bir mesele ya. Namusa kadar bozmaya başladılar. Fetva ile bozuyorlar ya. Üç kere üç sayılır. Eğer üç talakla derse bir kere de üç dediği için o da hep gider. Üçü birden gider. Ya da boş ol, boş ol, boş ol derse üç gider. Üç talakla boş ol derse bir kere bile dese üç dediği için üçü birden gider. Ancak boş ol derse bir gider. İki bağ kalır. E şimdi hayati meseleler. Kah iman meselesi, kah amentü meselesi, kah kader meselesi, kah efendim helal haram meselesi. Ya nikah bu ya. Bundan önemli şey var mı ya? Ya bu kadar laçkaya bu din alınır mı ya? Bu oyuncak mı ev, evlenmek, boşanmaklar? Allah'ın dini sözlerle, akitlerle yani sen şimdi. Akit sözle oluyor İslam'da ya. Kalbinden geçene de bakmak. Ben çok sinirlendim de onu korkutmak için dedim desen, İslam'da öyle bir şey yok. Selâtun ciddûn ne ciddûn ve hezlûn ne ciddûn. Üç şeyin ciddisi de ciddi, şakası da ciddi. Hadiste. E, nikah, talak, evlendim. E şimdi sen bununla evlenmeyi kabul ettin mi deseler bir kadın için, iki de şahit olsa sen de evet evle kabul ettim desen, evlendin.
Ve kadına sorsalar evet dese, evlendim dese, evlendin. E ben şaka dedim dese o bozulmaz. Anladın mı? Boşamak da öyledir. Şaka dedimle boş, boşa, boş ol dedin, şaka dedim. Olmaz, boş ol dedin. Ama bir kere dedinse bir talak o. Üç dedinse üç gider. Üç lafını kullandınsa bir kere de desen üç gider. Ke, rakam koyduğun için. Bunları böyle bileceksin. Biz şimdi mecburen soru cevap yapmak durumunda kaldık. Ne için? Çünkü biz dünyanın her tarafındaki insanların nelerle karşılaştığını bilmiyoruz. Mesajlarla bize geliyor ulaşıyor. Adam diyor ki işte efendim bak falan hoca böyle dedi. Falancı böyle. Ben de diyorum şimdi bırak o hocayı bu hocayı da. Şimdi isimler üzerinde durmayalım. Nedir? Sorunuz budur. Ha bu yok. Bu böyle değil. Efendim bu caiz değil. E bunu demek lazım. Onun için inşallah sizlerden ricamız tebliğ araçlarını kullanırken ulaştırıcılardan olun. En azından adama bir mesaj çeksen, sohbet var, bak soru cevap var şu saatte, unutuyor insanlar. Aç dinle. Bunu yapsanız büyük iş yapmış olursunuz yani. Bir şey istediğimiz yok. En azından hatırlatma yapsanız ya. Bir mesajla, bir telefonla bile. Ya bak bu gece sohbet gecesi. Adam unutmuş onu. Kalkar açar düğmeyi çevirir. Radyosunu dinler veya interneti varsa ondan dinler vesaire. Ne olur? Birçok mesele öğrenir. Belki bir haram işliyor bilmeden ondan kurtulur. Belki imanında sakatlık vardı, onu düzeltir. E bu bir günde, iki günde, beş sohbette, elli sohbette olacak iş değil ki. Bu İslamiyet sonsuz bir derya bunu. Nasıl bitireceğiz bunu? Ölene kadar. Devam edeceğiz inşallah.